Merhaba, hoş geldiniz. Bugün size VİSERA Sigorta ailesini tanıtmak için buradayız. Yeni kurdum, kurmuş olduğumuz şirketimize öncelikle hoş geldiniz. Söze şuradan başlamak istiyoruz. Ee, biz kimiz? Ben Gökhan Mehdioğlu, eşim Merve Mehdioğlu ile beraber yaklaşık üç ay önce Akçaabat'ta e, Tapu Kadastro Müdürlüğü'nün karşısında e, ofisimizi kurduk. Geçmişimizle alakalı bahsetmek gerekirse iki bin sekiz yılında ben bankacılık ve sigortacılık e, Konya Selçuk Üniversitesi'nden mezun oldum. Daha sonra e, Yapı Kredi'de staj yaptıktan sonra e, hayatımıza biraz finans tarafından devam etme kararı aldık. Yaklaşık bir sekiz yıllık e, borsada, trade tarafında çalıştıktan sonra eşimle beraber Akçaabat'ta sigortacılığı aslında e, farklı bir boyut kazandırmak için sigortacılığın sadece kasko ve trafikten ibaret olmadığını, aslında insanların hayatını daha rahat yaşayabileceği, daha kendilerini daha huzurlu hissedebileceği e, ürünler olduğunu ve bunları Akçaabat'tan doğarak belki de e, daha farklı illere götürerek hem Akçaabat'ımızı tanıtıp hem kendimizi tanıtıp insanların hayatına daha farklı şekilde sigortayı yerleştirmek için buradayız. Akçaabat'ta e, yani sokağa çıktığımızda insanlarla iletişim haline geçtiğimizde insanlarımız genelde sigortacılığı sadece kasko ve trafikten ibaret olduğunu bilirler. Ama aslında sigortacılığın bilinmeyen yüzü için biz Akçaabat'ta bireysel emeklilik ve hayat branşıyla başlayıp Allianz e, Yaşam ve Emeklilik acentes, acenteliğini alıp daha sonrasında e, müşterilerimizin talepleri doğrultusunda işte kasko, trafik, D A S K, konut, iş yeri, tamamlayıcı sağlık sigortası gibi ürünleri de e, Akçaabatlı hemşehrilerimizin hizmetine sunduk. Bizim burada öncelikle e, yola çıktığımız şey bireysel emeklilik ve hayat tarafı olduğu için ben biraz bu konuyu açmak istiyorum. İnsanların yatırım olaraktan hayatlarında e, yani bilinen iki tane ürün vardır. Birincisi altındır, ikincisi konuttur. Hadi bir kesime de gidelim. Oradaki de işte otomotiv piyasasıdır. Ama aslında insanların geleceğinde daha rahat yaşayabilmesi için Bireysel emeklilik tarafında küçük birikimlerle, yani şöyle açıklayalım o sistemi. Bireysel emeklilik sistemi devletin desteklediği bir sistemdir aslında. yüz liralık e, kişinin katkısıyla devletin yüzde otuz te-, e, teşvik mi artık? Teşvik veyahut da hediyesi diyelim biz oraya. yüz otuz liralık bir bakiye oluşur. Peki burada VİSERA sigortanın etkisi ne olacak? Biz yüz lira yatırıyoruz, devlet de yüzde otuz veriyor. Sadece bu kadar mı? Hayır, bu kadar değil. Benim, e, sekiz yıllık yapmış olduğum işim olan borsa tarafıyla biz aslında sigortacılık tarafını birleştirdik. Biz burada ne yaptık? E, bireysel emekliliğin en can alıcı noktası olan fon yönetimi yaptık. Altında bulunulması gerektiği zaman altında, hisse senedine geçilmesi gerektiği zaman hisse senedine, daha, e, piyasanın riskli olduğu dönemlerde daha güvenli limanlara, altına veyahut da kişilerin, e, dini hassasiyetlerine göre faiz veya faiz dışı ürünlere, kira sertifikalarına geçişler yaparaktan portföyümüzü daha hızlı ve daha dinamik hale getirmeye amaçladık. Bunu yaparken de, e, ilk yola çıktığımızda şirketimizi kurmadan önce kendimize bir tane model portföy olaraktan bireysel emeklilik açtık. Bu bireysel emekliliğe bugün, e, bugünkü bakiyeyle söylemek gerekirse cebimizden çıkan para otuz üç bin lira, yaklaşık bir buçuk iki yıllık bir serüvende bizim bu parayı oluş getirdiğimiz nokta yetmiş dokuz bin dört yüz liralara kadar vardı. Şimdi normal standart bireysel emekliliklerde, e, banka, özellikle banka ayaklı bireysel emeklilik şirketlerinde size sadece bireysel emeklilik yapılır ve hiçbir şekilde destek bulamazsınız. Sadece yapmakla mükelleftirler aslında. Bizim buradaki, e, diğer şirketlerden, bankalardan ayıran tarafımız fon desteği sağlıyor olmamızdır. Bu şekilde, e, bireysel emeklilik ve hayat tarafını Akçaabat'ta tanıtıp insanların finansal okur yazarlığına katkı sunmayı amaçlıyoruz. Sadece, e, şöyle söylemek gerekirse, sadece sigorta değil, e, gelen kişilerle şöyle toplayalım biz burayı. Müşterimiz buraya geldiğinde bir sigorta ürününü satın almak istediğinde öncelikle satın almak istediği ürünün, yani müşterinin risklerini öğrenip, hani sadece satmak için değil de müşterinin risklerini belirleyip kişinin riskine göre buna sigorta ürünü sunmayı hedefliyoruz, amaçlıyoruz. Ve bunda, e, başarılı olduğumuzu da düşünüyoruz ki üç aylık bir şirket olmamıza karşın, e, Akçaabat'ta bayağı şeylere değişimine sebep olduk diyebiliriz.
İleriki dönemlerde bu değişimi Akçaabat çok çok daha hissedecek. Hatta bizi bazen sokağın köşelerinde, belki parklarda, belki bir sanatsal faaliyetlerde VİSERA Sigorta amblemini, sigorta şirketimizi ve bizleri göreceklerdir. Hiç çekinmeden sadece bizden buradan ürün almaları gerekmiyor, işte sigorta yaptırmaları gerekmiyor. Biz burada finansal anlamda, finansal okuryazarlık adına eğitimler düzel, düzenleyeceğiz, sosyal faaliyetler düzenleyeceğiz. İnşallah Akçaabat'a faydalı bir şirket olaraktan ismimizi büyüterekten Akçaabat'ın tanıtımına fayda sağlayacağız. Şimdi ise sizlere VİSERA Sigorta'nın yapmak istediği şeyleri anlatmak istiyoruz. Klasik bildiğimiz e, sigortacılık anlayışından çıkıyoruz. Sizin bize gelmenizi değil, bizim sizi ziyaret etmemizi, işte bizi sokaklarda görmenizi, işte aracınızla kaza yaptığınızda veyahut da trafik sigortanız bittiğinde sizin bize gelmenizi değil, bizim size gelmemizi bekleyeceksiniz. Biz sizi yerinizde ziyaret edeceğiz. Bazen bizi festivallerde göreceksiniz, bazen bizi parkta e, size tanıtım yaparken göreceksiniz. Bizi e, tanıtım yaparken biz size kasko ve sigortayı zaten anlatmayacağız. Kasko ve sigorta Türk halkı tarafından bilinen sigorta ürünleridir. Biz size birincisi bireysel emekliliği anlatacağız. Daha sonrasında e, birikimli hayat emeklilik, insan, as, e, işin esasına bakarsak biz burada hayat sigortalarını insanlar sadece kredilerde kullanır. Ama aslında böyle olmadığını bizden duyacaksınız. Biz size tamamlayıcı sağlık sigortasını anlatacağız. Medikal Park Hastanesi'nde yedi M'e ve Trabzon'da bulunan diğer özel hastanelere gittiğinizde karşınıza çıkacak olan korkunç faturalardan korkmamayı öğreneceksiniz. Korkmamadan kastımız nasıl korkmayacaksınız? Aslında bunun bir sigorta ürünü olduğunu, tamamlayıcı sağlık sigortasıyla hayatınızda size karşı gelecek olan hani büyük risklere, işte büyük hastalıklara karşı kendinizi nasıl garanti altına alabileceğinizi, hastaneye gittiğinizde sizi o korkutan faturalardan nasıl kurtulabileceğinizi anlatacağız. Bireysel emeklilik tarafında geleceğinizi garanti altına alacağız. Emekli olduğunuzda şu an günümüzde mesela yaşadığımız en büyük sıkıntı emeklilerin geçinemiyor olması. Neden? Sadece bir tane emekli S G K tarafından sağlanan emekli maaşıyla hayatlarını idame ettiriyorlar. Ve Türkiye'de şu an baktığımızda bu çok sürdürülebilir bir gerçek değil. Gelecekte biz aynı şeyleri yaşamamak adına ne yapmamız gerekiyor? Çocuklarımıza bireysel emeklilik sistemine adım atmaları gerekiyor ki gelecekte bizim yaşadığımız sıkıntıları yaşamasınlar.
Genç neslimizin e, aklında olacağı olması gereken şey bence şudur. Gelecekte emekli maaşıyla geçinebilir miyim? Veyahut da şunu istemesi gerekiyor bence bir genç arkadaşımızın. Avrupa'da yaşayan emekliler gibi ben de yurt dışına gidip gezmek istiyorum. Nasıl gerçekleşir bu? Nasıl gerçekleşir? Eğer sistem dışında S G K haricinde kendimize bir tane de bireysel emeklilik yaparsak belki de burada küçük küçük biriktireceğimiz, yani tabiri caizse kumbaraya atacağımız paraları emeklilik döneminde kullanacağız. İkinci ürünümüz özellikle e, bordrolu çalışanlar, işte esnaf arkadaşlarımız ve ağır vergi külfeti olan e, kişiler. Ülkemizde vergi kaçırmak suçtur ama vergiden kaçınma yöntemleri vardır. Biz bu vergiden kaçınma yöntemlerini anlatacağız. Ta, e, hayat sigortalarında ödediğimiz primden vergiden düşüldüğünü birçok sigortacı size anlatmamıştır. Hatta ve hatta Akçaabat'ta yaşadığım böyle kişilerle e, konuştuğumuzda tamamlayıcı sağlık sigortasının olduğunu ama bunun vergiden düşülebildiğini kimse bilmiyor. Biz bunları anlatacağız. Bunları anlatmaya geleceğiz size. Hayat sigortasında hem e, gelecekte ailemizin, şimdi ölüm hak ve herkesin başına bir gün gelecek. Pekala biz hayat sigortası yaparsak hayatımızda ne değişecek? Evet, bizim hayatımızda bir şey değişmeyecek ama arkada kalanlar için e, ölüm gerçekleştiğinde sigorta şirketlerinin kişinin yaşına ve sağlık durumuna göre e, hesaplanan bir tazminat var. Birincisi bu tazminattan yararlanacağız. İyi senaryo, herhangi bir ölüm olmadı. Burada ne işimize yarayacak? Her, her ay kenara yüz dolar biriktirmiş olacağız. Bu yüz doların e, bulunduğumuz vergi dilimine göre bazen yüzde yirmi, bazen yüzde on beş ve yüzde kırklara varıncaya kadar devlet desteği olduğu, vergiden düşülebildiği öğreneceğiz. Hatta biz burada destek olup e, sizin ödemiş olduğunuz primlerin makbuzunu size verdiğimizde, muhasebecinize ilettiğinizde buradaki vergi indirimini maaşınıza yansıdığını gördüğünüzde çok daha iyi anlayacaksınız bize. Tamamlayıcı sağlık sigortasına hani e, insan hayatındaki risklerin en büyüğü hastalıktır ya, tamamlayıcı sağlık sigortası kişilerin e, sağlık problemlerini, hatta gençken başlayıp gelecekte hayatında karşılaşabileceği büyük sağlık problemlerinde devlet hastaneleri evet Hizmet veriyor ama bazen yetersiz kalıyorlar. Bu durumda özel hastaneye gitmeye kalktığımızda bize e, çok büyük faturalar çıkabiliyor. Bu faturalardan aslında çok küçük primlerle, hani buradaki rakamları şey yaparsak bir bireye e, on on beş bin lira civarında yapacağı bir yıllık tamamlayıcı sağlık sigortasıyla bir yıllık hastane masraflarının tamamından kurtulmuş oluyor. İnsanlara bunları anlattığımızda bize geri dönüşler çok daha güzel oluyor. Çünkü dışarıda bunlar anlatılmıyor. Bizim sokağa çıktığımızda insanlara sigorta dediğimizde ben zaten trafik sigortamı yaptırıyorum diyor. Sigortacılık sadece trafik sigortası ve kasko yaptırmak değildir. Hayatımızda önemli olan şey sadece aracımız değildir, bizim geleceğimizdir ve sağlığımızdır. Bunların tamamını aynı şekilde sigorta altına alınabildiğini öğrenmiş olacağız.